Bir aydır çay içmemişti. Ben birinci kattan camda atladım ben. Niye öyle bir şey yaptın? Ben de şey attım. De deliyim ben. <laughs> ben de, yok canım sen deli değilsin Abi, ya. Oğlum ben deliyim. <laughs> <Combam> Camdan dışarı at. Так что Yeter ya, yeter. Canımdan bezdirdin artık beni. Ne diyorsun ya? Ailesini yap. 有人。<laughs>